Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ee, Grand Theft Auto beş, Grand Theft Auto beş, G T A, G T A, G T A beş oynamaya G T A beş online, online nasıl e, şey okunur?
Hello guys, welcome to G T A five. Oscar'ı sunuyormuş gibi oldu ama.
He, evet.
Aynen öyle oldu.
Welcome to G T A five and uh, <laughs> online.
<laughs> Sen böyle çevirsene bütün bölümü.
Ulan güldürmeyin diyorum ya.
<laughs>
Tamam, bir daha başlıyoruz.
Tamam.
üç, iki.
Abi sen yalnız çok sarışınsın ya. <laughs> Değiştir saçını.
<laughs>
Bıyıklar siyah saçlar sarı.
<laughs> Herkül üstüne çıkarsa Herkül olacak. <laughs> Zaid de ne öyle entel şey.
Ya güldürmeyin bak, hıçkırık tutarsa bir daha geçmiyor. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Grand Theft Auto beş Online'a devam ediyoruz. Yanımda Osmanlı Soylusu'ndan Mehmet var ve diğer
Osmanlı soylusu var. Selam.
Oyun Kulesi'nden Zaid var.
tarafta şu arkadaş da Zaid.
Evet.
Evet.
Biraz da yağlama, yağlayacağız onu da zaten. <laughs> Kendini,
Çekil lan şuradan.
Ay, adamım bana vuramazsın.
kendini.
<laughs> Bana... Ah, sen...
<laughs>
Bana niye vuruyorsun?
Fight Club hoş geldiniz.
Aa, aa, ikiye tek, ikiye tek olmaz ki.
Konuşma lan. Pislik.
Bakın değil.
Evet.
Aa.
<laughs>
Ee, bugün sağ olsun Zaid geldi bize. Bize e, beraber oynamaya, e, eğlenmeye.
Hı. Geçen hafta denemiştik ama.
Sağ olsun e, böyle işte eğlenceli bir arkadaşımız.
Teşekkür ederim.
E, geçen bölümde ne yapmıştık biz? Mehmet?
Devreye gezmiştik abi, suçları
Valla
Yok o değil. O yalan olan bölümden bahsetmiyorum.
Ha.
<laughs> O yalan oldu.
ha geçen
Onu anlatamayız. Grand Theft Auto Online beşinci bölüm bu.
vallahi çat
Senin kaç oluyor? dört mü oluyor benim? Yoksa beş mi oluyor?
benim senin dört oluyor abi galiba.
Ya, yalan oldu ya bir bölüm değil mi?
Benim, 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 ha, benim de dört oluyor.
Ha. Ha. Senin nereden dört oluyor?
dört oluyor ya benim de.
E, sen bir bölüm gerideydin ben de. Sen nasıl dört yaptın ya?
Oo, sen geride kalmışsın.
Seninki beş değil mi diye Mehmet?
Ya da beş miydi altı mıydı ne oldu? Neyse aman.
<laughs> Bilmiyorum, belki de üç falandır yani. Bilmiyorum. Zaid atla bakalım hadi.
Ne yapacağız bu bölümde? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, aa araba çok güzelmiş şey. Yine asker <laughs> jet çalacağım.
Jet çalacağız.
Ya çalacağız, devreye gezeceğiz.
Hadi hadi. Zaid arabaya normal olarak bitsin Zaid.
<laughs> Hadi Zaid.
<laughs> Hayır üstümden.
Zaid arabaya normal yolla. Zaid
Hadi bin normal.
Aa.
arabaya normal yollardan bin Zaid.
Bak, tamam.
Arabayı olması gerektiği gibi bin.
Aferin Zaid. Adam o.
Oğlum böyle de rahat değilim.
O zaman üstü açık araba alalım isterseniz.
<laughs>
İşaretleyeyim mi haritadan yoksa biliyor musun?
Havalim havalimanına gideceğiz değil mi abi?
İlk önce tabii havalimanına gidip helikopter alacağız.
Okey. Oo, bayağı uzakmışız. Şuraya gideyim. İşaretledim ha. Tamamdır. Burada abi gay barı keşfettik bu arada.
<laughs> Az önce gay barı bastık az önce silahlarla.
<laughs>
<laughs> Sonra gaylerin paralarını çaldık.
<laughs>
Şu an gay parasıyla şey yapıyor.
Allah Allah, oyunda gay bar varmış ha.
Ha. Bir de bayağı makyajlı makyajlı.
Vay anasını.
<laughs> Abi.
<laughs>
<laughs> Ruj biraz sürmüşler.
Bazıları etek giymişti ya. Travesti vardı falan.
Onlar dayanışma halinde ya, travestiler, gayler, <laughs> lezbiyenler hepsi dayanışma halindeler.
Ama gariptir ki hepsi koşuya çıkmış. Öyle
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için modunda gezer biliyorsunuz onlar.
bizim okulda vardı ya. Ne gay, lezbiyen dayanışma birliği böyle bir şey.
Gay lezbiyen dayanışma birliği vardı.
Öyle bir şey var.
Sizin okulda.
Sen de girip ilk Arap olsaydın aralarında. <laughs>
Zaid sizin oralarda daha fazla diyorlar. Böyle şeyler.
Ne?
Daha bir baskılı ya.
Irak'ta mı?
Ha, baskıyı verince daha bir şey oluyormuş.
Ya İran Irak tarafında daha bir
Bilmiyorum. Denk gelmedim.
Denk gelmedim ben.
<laughs> denk gelme. Denk gelmez zaten yani.
Denk, denk gelemiyorum zaten ya. Direkt İslam polisi var.
Denk gelemiyorum ha. İstiyorsun ama gelem gelemiyorsun yani. <laughs> Denk gelmek istiyorsun, gelemiyorsun. Gelemiyorum deyince hani öyle bir anlam çıkıyor sanki.
Ha şimdi yani herkesin kendi görüşü var. Saygı göstermek lazım.
Herkesin içinde bir bayan vardır bence.
Tabii tabii canım, ben senin görüşüne saygı duyuyorum şimdi burada. Hani sen de isteyebilirsin, canın çekebilir yani.
Yok ondan değil ya.
<laughs>
Hani bir insan <laughs> insan gay, gay olmayı seçebilir yani. Bir saygı göstermek lazım.
Her, her, bir, her erkeğin içinde bir bayan vardır değil mi Zaid?
Ee, ya da zorla bir bayan dayatılmaktadır.
Yapma ya. Vay lan. Neyse konuyu e, değiştirelim.
<laughs>
<laughs> Devam edersek bu konuya hani üç erkek böyle.
Oh yeah.
Oo, bir de ters ters gidiyorsun.
Bak ooo. <laughs>
Ya bu Grand Theft Auto Online'a bir şeyler getirmeleri lazım ya. Bir yenilik falan getirmeleri lazım.
O büyük soygunu bekliyoruz da. Şu polisleri öldüreyim de.
Polis. Polis.
Abi çıkma.
Polis.
Öldüm ben.
Polisi vurun. Bana sıkma pislik. Bana sıkma.
<laughs>
Direkt beni öldürdüler.
Aha, arabanız gitti.
Aa, polis durduk yere ezdi ya.
Araba. Ben jumbo jet alıyorum.
Jumbo jetim oluyor.
Evet. Ha, alamıyorum. Çünkü araba tersi.
Helikopter alıp kaçayım mı ben?
Abi ben geliyorum. Beni bekle istersen.
Oğlum adamlar direkt şeyle saldırıyorlar ya.
Polis şeyden geçmeye çalışıyor da havalimanı girişinden.
Sıkma, öldüm ben.
Kapı açılmıyor.
<laughs> O sen miydin oğlum?
Servet abi.
O sen miydin?
<laughs>
Ne bileyim ben polis zannettim onu.
Polis arabasından çıktım da tabii değil. Neyse geliyorum, yakın çıkarttım. Siz kaç.
Ben alıyorum.
Sen al abi. Al Servet abi de beni almaya gel.
Servet abi gel helikoptere doğru.
Geliyorum.
Bana vuruyorlar abi, çabuk ol, çabuk ol abi. Çabuk ol abi.
Beni öldürdüler.
Ah kalktım.
Ben helikopteri indirmeye çalışıyordum orada. Polis helikopterini. Çünkü polis helikopteri bize bela, başımıza bela olacaktı orada.
Canım çok güzel. Yok ya, helikopter atladıktan sonra şey olmaz o.
Polis helikopteri be- bela olmaz. Oo. Polis helikopteri şeye bile bela oluyor ya. Jete bile bela oluyor. <clears throat> Neyse.
Dur alacağım sizi.
Al beni. Al beni Justin.
Al beni. Al beni.
Neredesiniz?
Koşuyorum sana doğru.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıdayım ben.
O nasıl bir helikopteri indirmeydi lan öyle?
Gel abi.
O helikopter düşürüş abi indiriş değil. <laughs> Aa sen, Servet abi polis mezdi bana böyle geldi.
Yok hayır.
Oo çok fena yerdeyiz yalnız ha.
Hadi al ben. Ben.
Zaid aşağıda mısın?
<laughs> Allah.
Gel. <laughs> Zaid hadi çabuk al.
<laughs> Helikopter. <laughs> Helikopterle kapımı.
Zaid öleceğim biraz.
Hadi git git.
Oh ya. Tamam.
Servet abi.
Servet abi. <laughs> Öldün mü?
Ee, bana ateş ediyorlar. Nasıl oluyorsa.
Abo.
Bana ateş ediyorlar, beni öldürdüler.
Evet ben de öldüm. Zaid bay bay.
Neyse helikopter bende, sıkıntı yok.
<laughs>
Aa bıçaklar. Bıçaklar kesti beni.
Daha helikopteri kaçıracağız, jeti kaçıracağız.
Yani.
Jet, biz zoru severiz. Jet'i kaçırırız.
<laughs>
Al.
Geliyorum yine.
Gel bir tane feribot kaçır.
O e, demin ki şey mi?
Helikopteri ben aldım bu sefer de helikopter gitmiş.
Abi.
Helikopter yamulmuş bildiğimiz.
O.
Oh, Servet abi patladı gözümün.
<laughs> Evet. Dur abi.
Helikopter ne olmuş biliyor musunuz?
Hı.
Burnu böyle e, şey ileri doğru şey yapıyor.
Ben giriyorum şimdi abi. Tekrar.
Eğiliyor.
Oha o uçan sen miydin?
Bozulmuş yani.
Evet ve takla atmayı denedim ama.
O ne be? <laughs> O nasıl bir şey oldu lan öyle?
Arabayla takla attı. <laughs>
<laughs>
Ya şu peşinde polis olan ölsün ya.
Yok abi dur, şeyi alacağım şimdi.
Ulan Mehmet, Mehmet peşinde.
Helikopteri alacağım.
Peşinde polis olan ölsün. Bence.
Ama ama <laughs>
Baş,
Sen öl Mehmet ya.
başka türlü halledemeyiz burayı ya. Polisi alın peşinizden.
dur abi halledeceğiz ya, dur. Rahat ol.
Rahat ol abi.
Kırmızı helikopterimi aldım.
Kırmızı ekmek. Gel bekle beni, ben geliyorum şimdi.
Ya
Gel gel. Aşağı.
Tam buraya gel.
helikopter bu sefer aman e, polis bu sefer benim peşime düştü ya. Helikopter bu sefer diyorum.
Aa bak benim gitti. İneyim mi Zaid?
Beni.
İneyim mi?
Hadi.
İneyim mi?
Hadi lanet olası.
<clears throat>
<laughs>
Neredesin abi? Seni de alayım şimdi. Gördüm.
Yani oradayım gene.
Tamam.
Geliyoruz abi. Şu an senin peşinde polis yok değil mi? Yoksa benim
Yok yok benim peşimde polis yok.
Okey.
<laughs> Yani <laughs>
Kimsenin peşinde yok şu an.
kimsenin peşinde yok. Aynen. Rahat şu an.
şartlar değişmeden bir an önce kaçalım buradan.
Ya Mehmet böyle sürmeye devam ederse bir polis takılacak peşimize.
Ne lan?
Al verim sen kullan.
Kullanayım tabii.
Kullanmayacağım.
<laughs> Gösterip de vermemek oldu.
<laughs> Da
<laughs>
<laughs> Ya hayret bir şey. Neyse.
Zor abi, koskoca makine. <laughs> Çelikten bir şey
Hadi
Yalnız parkta
uçuyor yani.
gidiyoruz bakalım.
oturuyormuş gibi duruyorum ben de.
Ne?
Bu kaçıncı kaçıncı jet denememiz bizim?
Ben de parkta oturuyorum.
Ee, baya, bayağı olmuştur ya.
Ben hiç kaçıramadım, hep öldüm.
Bruce arıyor beni ya. Allah Allah.
E tam burada uçak vardı ya Mehmet abi, hatırlıyor musun?
Al var işte hala.
Alalım mı onu?
Ne yapacaksın oğlum uçağı?
Onunla gideriz ya kaçırmaya.
Sen oğlum indiremiyorsun uçağı.
Ya uçakla falan filan şey yapma ya. Uçakla zor oluyor.
Yani indiremiyorsun ki uçağı.
Helikopter daha iyi ya.
Aynen.
Hadi gidelim.
Hızlı hızlı gidiyoruz işte.
Neredeydi Mehmet? Burada bir yerlerde bir, <laughs> hani şeyle gidiyorduk, arabayla gidiyorduk da e, yarış gibi bir şey vardı. Hatunlar falan dans ediyordu, bir şeyler oluyordu ya.
Aa şey ne, şuralarda bir yerdeydi herhalde.
<laughs>
Aa, aa, öleceğiz, öleceğiz.
Rahat ol. Zaid korkma.
<laughs> Olamıyor.
<laughs> İlk defa mı uçuyorsun?
Evet. <laughs> Yükseklik korkum var benim.
Rahat ol.
Zaid benden uzak dur Zaid falan.
Köprünün altından geçeyim de.
<laughs>
Köprünün altından geçeyim mi Zaid?
Ya hayır.
Geçme.
<laughs>
Yalnız ben Servet abinin bıyıklarına bittim. <laughs>
<laughs>
Dur sizin fotoğrafınızı çekeyim telefonla.
Verebilirim Zaid.
Hayır! Hayır, telefonu çıkaracağım, atladım.
<laughs> Atladı.
Al işte.
<laughs> Harbi atladı lan.
<laughs>
<laughs> Kafam bal kabağı gibi patladı.
Zaid o köprünün altından geçeceğim ya. Gidiyor telefon çıkaracağım diye ölebiliyor yani.
La bildiğin patates gibi aşağı uçtu ya.
Gel beni al.
Al beni. Neredesin sen?
Aşağıya hemen aşağı in. Bıçak, bıçaklar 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 bıçaklar.
Tamam gel.
Heh, geldim.
Rahat ol.
Nedense rahat olamıyorum abi sen sürünce.
Niye rahat olamıyor ya?
Az önce köprüden geçeceğiz diye biz öldürtüyorsun.
<laughs> Öldün mü ama? Sen kendi atlayıp öldün düşün yani.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Evet.
Paketleri aldım gidiyorum.
<clears throat>
Fotoğraf çekiyorum. <laughs> Smiley.
Smile.
Zaid elin ayağın dek dursun Zaid. <laughs>
Rahat olun.
O tuşlara basma Zaid. <laughs> O tuşlardan çek elini evlat.
Yok abi, üçgen dışında her tuşa bastım. Gök, gökleri çekeyim ben. Aa bulut, bulut çok güzel ya. Bazen şekiller var. Aa hareket çeken <laughs> bulut var. Çek.
<laughs> Geçiyorum bunu.
Hadi. Aa.
İnşallah jet vardır.
Aa yakaladım valla.
Neye yakalım? Köprünün altından geçeyim mi Zaid?
Hareket çeken bulut.
Oğuz bir de hareket çekiyor.
Şeyin e, Mehmet şu Trevor'ın olduğu yerin e, daha mı uzak havalimanından? Trevor'ın olduğu yerde de bayağı bir çeşitli şeyler falan çıkmış da o yüzden diyorum. Hı hı.
Jetler, jet falan yoktur da atak helikopteri falan var mı?
Şey, ha helikopter falan var orada diyorum da şey yani havalimanına git, git, e, gitmek zahmetli oluyorsa bir dahakine şeye gideriz.
Hmm.
Trevor'ın oraya gideriz.
Ha, Trevor'a. Trevor daha uzak oluyor ya ama genelde.
Ha tamam o zaman. Ben onu sordum zaten. Hani eğer şeyse zahmetliyse
Bu helikopter biraz şey oldu.
ya helikopterin şeyi çıktı ya.
Ha, köprüden geçtim ya.
Affedersin.
Z
Geçemedin yani. Geçseydin olmazdı da geçemedin. Geçemediğin için. Görüyor musun?
Nasıl paylaşıyorum fotoğrafları ya?
Bilmem. Rockstar şeyine geliyor galiba. Aşağıda var mı?
Ben göremedim.
Ben de göremedim. Hayret, yıldız olmadı.
Evet.
Aşağıda kamyon var. Zaid alacak mı kamyonu?
Kanka ne yapacağım?
Ne bileyim.
Fantezi oğlum.
Daha oldu, dört yıldız oldu.
Evet. Oh.
Füzelerden korundum.
Ne oluyor ya? Hemen füzeler mi gelmeye başladı?
Evet çok fazla.
Aa, çıktı jet. Vallahi gördüm.
Nerede?
Şurada var bir tane.
Ha, füze gelecek, füze gelecek.
Gelmeyecek, rahat ol.
Nerede diğer şey? Jet.
Tam biri burada insin.
Tamam ben iniyorum.
İn abi.
Okey.
Hop.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Zaten tam inemedi, düştü.
Zaid seni de şurada bırakıyorum.
Çaktırma. <laughs>
Tamam hadi in in in. Yavaş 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 yavaş.
O kulenin tarafına doğru gitme jetle Mehmet. Yani jeti kim alırsa daha doğrusu.
Ne yapıyorsun ha?
<laughs> Kamikaze.
Ben de şuradakine iniyorum. Oh.
Oo.
Oh. Öldüm bile.
Evet.
Servet abi gitti galiba.
Yo ben buradayım.
Tamam.
Kulenin tarafına doğru sürmeyin bak. Ben
Abi adam silahla vurdu beni.
kulenin olduğu taraftan şeyle ateş ediyorlar güdümlüyle.
Aa! Kendimi öldürdüm bir per şeyin jetinden. Allah'ım ya.
Evet ben jetle gidiyorum şu anda.
Helikopter var.
Bizi jet asla olmuştu.
Ee, kaç kilometreyle ilerlediğimiz e, belli değil. Bunun silahlarını nasıl ateş ediyorduk?
Ee, şeydi. Ne o?
Lan silahlarını ateş edin derken helikopterden indim iyi mi?
E, hadi ya.
Şey aman jetten indim. Jet parçalandı.
<laughs>
Bir daha kaçırırız canım. Ben alıştım artık kaçırmaya.
Biz zaten şeydeyiz. Aşağıdayız.
Aşağıdayız ya. Beni dövdü az önce.
Evet. Hep Zahid'in yüzünden.
<laughs>
Ama öldüm.
Mekaniği arayayım da arabamı getirsin bari.
Bana arabamı getir mekanik.
<laughs> Taksiyi çağırsak.
<laughs>
Taksiyi çağırıp arabasını çalalım.
Meksika müzikleri eşliğinde mi? <laughs>
Zaid bak dalma.
Oğlum copyright yiyeceğiz lan sus.
Gerçi senin sesinden copyright falan yemeyiz. Direkt olarak yani hakaretten, hani esere hakaretten şey ya hatırlar <laughs> Zaid'in o sesle.
Bak şimdi bak mekaniğe bak.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
Mekaniği dövdük.
Aynen. Para aldı benden diye.
Ya dövüyorsunuz yani. Öyle mi?
Evet şu an ben onun kaçını tek
Aha.
Hadi Zaid bin bakalım arabaya. Seni şeye sokacağım.
biliyorum.
Arabamı beğendin mi?
Tekrar baştan helikopter mi kaçıralım? Yoksa ben de mi şeyle geleyim mekanik?
Bence arabayla dalalım.
Sen ne kadar yakındasın abi? Yani neredesin?
Ee, ben bayağı bir uzaklaştım ya.
Hadi ya.
Hı hı.
Hmm. Biz helikopter çıkmıyor değil mi burada?
Hmm, sanmıyorum.
Yo yo bir tane var orada helikopter de.
Ama çok yavaş kalır o. Değil mi?
Bir dakika ya, ben yanlış bir şey yaptım herhalde. Tuşları gene karıştırıyorum.
Araba bayağı hızlıymış ha.
Biz tekrar girdik şeyle. Zaid'le abi.
Tamam.
Dikkat et de.
Rahat ol Zaid.
Dört yıldız şu an.
Canım da az benim.
Evet.
Aha.
Seni dövdüğünden kalan bir iz mi?
Şimdi
Lens Shelter'ı istedim. Hani belki lazım olur.
en yakın şurada Zaid. Al.
Koşsan. <laughs>
<laughs>
Kalk lan. <laughs> Benimki bayıldı.
Hadi ya.
<laughs> Tamam şu an ayıldım.
Aa, şurada bu gördüm.
Şimdi size ne kadar uzaktayız ona bir bakayım. Ne oluyor lan?
Hadi jet hadi.
Oha. Hadi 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 hadi.
Oğlum.
Lanet, öldüm ben. Ne?
Uhu.
Aldınız mı jetleri?
Oo, bir tane ama.
Yok alamadım ben.
Benim jetim bozuldu.
Nasıl bozuldu?
Sağ kanattan füze yiyince.
Ben tekrar mekaniği arayacağım da mekanik öldü ama ben.
<laughs> Mekanik öldü.
Aa bu. <laughs> Orada dağcılar var.
<laughs> Mekanik öldürmüş. <laughs> Mekanik nasıl ölüyor Mehmet ya?
Ben kendim öldürdüm abi.
Dövdük abi. <laughs>
Geç getirdi diye.
Şu an ben jette uçuyorum ama.
O sesler oradan geliyordu değil mi? Ha, hatırladım.
Hı hı.
Aa,
Bakayım arayayım. Açabilecek.
öldüm.
O vallahi getiriyor. Hmm, Gauntlet Beller Beller üstü.
F K herhalde.
Aa, Zamanlaması varmış onun ya. O zaman taksiyi çağıracağım. En güzeli.
Gene ön kapıdan mı gireyim? Yoksa nasıl yapayım ben? Hı? Mehmet.
Efendim abi.
Ön kapıdan mı gireyim diyorum. Nasıl yapayım ben?
Hmm, ön kapıdan girebilirsin yani. O bir ara giriyorduk ya biz.
Hı. Tam öyle diyorum zaten.
Aha, olabilir.
Öyle mi?
Ben bir arayayım bakalım şu benim mekanik. Benim mekanik yok ya.
Anam anam anam.
Senin mekanik mi var lan?
Yok işte. Direkt taksi arayacağım. Onun arabasını çalacağım.
Hmm. Ben şimdi askeri jip aldım.
Tıt tırı tırıt tırıt. Tıt tırı tırıt tırıt. Lan oğlum. Aa, adamlar dıt tırı dırt yaptı beni. Hani direkt. Orada ne geziyorsa askerler falan geldi o tarafa. Direkt kapının oraya. üç dört tane.
Hı. Az önce çektik biz onu ya o yüzden.
Aa, büyük ihtimal ya.
Hmm, tamam. O zaman benim tek çarem sizin oradan çıkmanızı beklemek. İsterseniz oradan çıkın.
Ben öldüm.
Tekrar bir helikopter kaçıralım şeyden. Havaalanından.
Hı hı. Sen neredesin abi şimdi?
Ondan ben şu anda yakındayım. Askeri cip geçiyor şu anda önümde.
O askeri jiplerden birini alabilirsen.
Hı?
Ben onlardan birini aldım. Onlarla girmeye deneyeceğim şimdi içeri.
Alıyorlar.
Adam da, adam da mal yiyecek diyorsun yani.
<laughs>
Oo komutanım hoş geldin. Bak maske yakışmış.
Vallahi girdim.
Düşünsene böyle sarı saçlı falan, böyle üzerinde ceket, bıyıklı bir adam.
<laughs>
<laughs> Aslında askeri cip.
Gerçek bir asker.